Arkadaşlar, ekmekleri az önce öyle tepside o şekilde gösterdim. Bakın, bir de bu şekilde göstereyim. Şu an bu e, kesilmiş hali. Sıcakken kesilmiyor. Bakın. Bakın. Öyle. Bakın. Şimdi bastırdığım zaman bakın şöyle bastırayım. Kendisi kalkıyor. Şöyle bakalım. Bakın içi bu şekilde. Bakın. Böyle. O gösterdiğim ekmeklerim bu şekilde. Bakın şöyle içini açtığım zaman e, ileriye doğru şöyle bu şekilde yaptığın zaman istediğin kadar sık, ekmek kendisi kalkıyor bakın. Bakın ben bastıracağım şöyle. Gördüğünüz gibi gerçekten çok harika. Hani abartmıyorum. Yani ısrarla tavsiye ediyorum. Ee, bu mayayı yapmanızı ve bu şekilde ekmeğinizi bu şekilde yemenizi. Vallahi sünger gibi. Yani boş boşuna hiç yemin etmem. Bakın. Bakın hepsi aynı. Aynı içleri böyle gidiyor. Bakın. Ben bastırdım bakın. Sıktım elimde. İyi bakın. Kalktı. Aynı sünger gibi e, ezsen de yerini buluyor. Alt da bu şekilde. Pamuk gibi. Bakın. Bakın aşağı büzdüm. Şöyle masanın üzerine koyayım da. Bakın şöyle bastırayım. Bakın ekmeğin bu tarafı. Bakın. İyi bakın. Ezilmiş mi? Ezilmemiş. Ve ezilmiyor. Bakın. Kalınlığını şöyle bakalım. Bakın dört parmaktan fazla. Hatta şöyle koyayım. Bir karışa yakın. Böyle bir karış işte bir küçük parmağım dışarıda. Ekmek bu şekilde oldu.
Abartmıyorum gerçekten. Bakın. Şimdi ben e, her zaman anlatıyorum ya, ben öyle e, kesip ekleyip o işleri yapamıyorum. Bilgis e, şeyden an, telefondan öyle anlamadığım için. Böyle benim e, videoları parça parça olmuş oluyor. Arkadaşlar kusuruma bakmayın. Çok öyle telefon konusunda öyle çok fazla e, yeteneğim yok. Bu kadar yapabiliyorum böyle parça parça. Bakın açtım şu arasını. Bakın arasına bakın. Şöyle. Bakın. Bu bu şekilde ileri doğru gidiyor. Dediğim gibi ben ısrarla tavsiye ediyorum. Ee, şu mayayı yapmanızı ve bu mayadan ekmeğini yapmanızı. Bakın. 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 <clears throat> Arkadaşlar aslında ben e, böyle yiyecek şey paylaşmayı çok sevmiyorum da bu YouTube'da paylaşıyorum. Çünkü neden? Bakın arkadaşlar, bakın bakın bakın. Ay ben burayı yeni gördüm. Bakın mağara gibi gidiyor. Şöyle ekmek ileri gidiyor. Şöyle. He, ucu burada. Arkadaşlar bakın. Gerçekten bu şekilde. Vallahi abartmıyorum. Ekmek buradan başlıyor e, o boşluk. Bu tarafta çıkıyor mağara gibi. İşte bunu e, bu kabarıklığı bu şekilde böyle ekmek böyle halam kırmış. Bakayım kırayım. Ben yedim arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim. Dün akşam on ikide yoğrulmasına rağmen ekmekte bir gram yani böyle acılık, ekşilik hiçbir şey yok. Gerçekten yok. Harika ve harika ötesi. İşte. İşte katları bu şekilde. Bakın. Bakın. Buralar açık böyle. Bakın. Şimdi arkadaş bana kızacak. Nermin Şirin Gebedek. Şimdi diyeceksin ki Hayruşum sen böyle yapıyorsun. Benim canım çekiyor. İnan sana bundan değdireceğim. Tamam arkadaşım.
Şöyle tekrar bakalım. İşte şimdi ben e, bir video attım, o yükleniyor. Hatta videoya dedim ki ne umduk ne bulduk. Ben normalde bu ekmeği serme olarak yoğurdum. Ama e, baktık ki bizim ekmeğimiz serme olmuyor. Sermesi olmuyor ama bu harika. Bakın. Bakın. Ben koparmıyorum, açık. Böyle. Ekmeklerimiz bu şekilde. Israrla yapmanızı tavsiye ediyorum. Ee, bunu yaptığınız, yediğiniz zaman zaten öbür türlü normal maya ile ekmek yapıp da gerçekten çok da fazla yemek istemeyeceksiniz. Bakın. Halam mağaralı yerden kırmış. Zaten her tarafı kabarık da. Buradan bir başlamış, şu taraftan çıkmış. Sanki e, tünel, tünelin bir ucu burada, öbür ucu şu tarafta. Evet, ekmeklerimiz harika, çok güzel. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben e, mayamın tarifini tekrar veriyorum. E, bir su bardağı tam buğday unu, yarım su bardağı su. Bunu yoğuruyoruz ılık suyla. Yoğurduğumuz e, tahta kaşıkla yoğuruyoruz. Metal hiçbir şey değdirmeden tahta kaşıkla yoğurup kaseden kavanoza koyuyoruz. Kavanozu kapatıp bekliyoruz. Ben bunu internetten öğrendim. Araştırdım. Orada gördüğüm üç günde taşıyordu. Benimkisi bir günde. Ben bir cumartesi akşamı yoğurdum. Pazar gününde benim e, kavanozum ağzına kadar doluydu. Bunu her sefer e, söylüyorum. Israrla da söyleyeceğim. Ki kızımın bana söylediği söz oydu. Dedim üç günde olması gerekiyordu. Niye bu bir günde? Anne dedi e, marketlerde tam buğday unu değildir. Bizim dedi buğdayımızı, kendi buğdayımızı öğüttük. Tam buğdaydı. O yüzden dedi tam buğday olduğundan benim mayam bir günde taştı. İşte yapacağınız kolay. Bu kadarcık. Yani bundan mayayı üretiyorsunuz. Her sefer o mayayı bitirdiğinizi ben kavanozun yani bulaşığına hamur yoğuruyorum. O bulaşığı taşıyor zaten. Ayrıyeten içinde koymuyorum.
Mayamı tavsiye ediyorum ısrarla yapmanızı, gerçekten harika. Şöyle çekelim tekrar tekrar. Arkadaşlar can çeken olursa da şimdiden özür diliyorum. Gerçekten özür diliyorum. Ee, çünkü böyle şey yapmayı sevmiyorum ben yiyecekleri ama ben şimdi YouTube'da kanalımda e, kanalımın ismi Hayriye Cura ile Topraktan Sofraya dediğim için ben e, unları kendim uyutuyorum. Kendi unumdan yapıyorum. Şimdi bu un kendi unumdan, içinde buğday unu da var ama hazır un da var. Şimdi ben toprakta ürettiklerimi sofraya kadar geldiği için topraktan sofraya diye bu ekmekleri çeşitlerini gösteriyorum. Sorunuz olursa da yorumlara yazarsınız. Ben cevaplarım. Şimdiden hayırlı akşamlar. Bu ekmeğimizin son hali.